Hava araçları yolcu ve kargo taşımanın yanı sıra yardım ve afetler gibi acil durumlar için de oldukça önemli. Türkiye'de deprem, sel gibi afetler sık yaşanıyor. Ayrıca hasta ve organ taşınmasında özellikle helikopterler son yıllarda sık kullanılıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'ın geliştirdiği Gökbey helikopterinin de ambulans versiyonu geliştiriliyor. Bu kapsamda Sağlık Bakanlığı'nın hava ambulans filosuna katılması bekleniyor. Bugün için dünyada kullanılan en iyi beş ambulans helikopteri araştırdık. AgustaWestland A W yüz dokuz medikal helikopter, İtalya'da Agusta şirketi tarafından üretildi ve halefi Leonardo tarafından devam ettirilen hızlı ve hassas bir helikopter. İlk olarak bin dokuz yüz yetmiş altıda tanıtıldı. Tıbbi tahliye operasyonlarında, arama kurtarma veya askeri görevlerde kullanılıyor. Olumsuz hava koşulları ile ulaşılması zor olan yerlerde bile pilotların işini kolaylaştıran çoklu kontrol ve güvenlik sistemleri bulunuyor. iki ton ağırlığa sahip helikopter toplam bin beş yüz elli beygir gücünde iki motorla uçuyor. Saatte maksimum üç yüz on bir kilometre hıza çıkan A W yüz dokuz, altı bin metre yüksekte görev yapıyor. Helikopterin menzili dokuz yüz otuz iki kilometre. Eurocopter E C yüz elli beş medikal model helikopter, Fransa'da Eurocopter firması tarafından üretildi ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında Paris Air Show'da tanıtıldı. iki bin on beş yılında Airbus Helicopters'a geçen hava aracı sivil uçuşlar için tasarlanmıştı. Daha sonra medikal versiyonu da piyasaya sürüldü. Orta büyüklükte çok amaçlı helikopter iki virgül altı ton ağırlığında ve iki ton yük taşıma kapasitesine sahip. Toplam bin sekiz yüz yetmiş beygir gücüne sahip iki motorla saatte maksimum üç yüz yirmi dört kilometre hıza ulaşabiliyor. bin beş yüz metre yükseklikte uçabilen Eurocopter E C yüz elli beş maksimum sekiz yüz elli yedi kilometre menzile uçabiliyor. AgustaWestland A W yüz otuz dokuz medikal helikopter, Agusta'nın geliştirdiği ve halefi Leonardo'nun devam ettirdiği bu alandaki ikinci hava aracı.
İlk olarak iki bin üç yılında tanıtılan helikopter, hızı, gelişmiş aviyonik teknolojisi ve yakıt ikmali yapmadan uzun uçuşlar yapabilmesiyle öne çıkıyor. üç virgül altı ton ağırlığa sahip helikoptere kurtarma vinci gibi farklı ekipmanlar da monte edilebiliyor. Toplam üç bin altmış beygir gücünde iki motoru bulunan helikopter, saatte maksimum üç yüz on kilometre hıza çıkabiliyor. altı bin metre yükseklikte uçabilen AgustaWestland A W yüz otuz dokuzun maksimum bin altmış kilometre menzili bulunuyor. Eurocopter E C yüz kırk beş medikal helikopterde yine aynı şirket çatısı altında ikinci çok yönlü helikopter. İlk olarak iki bin ikide tanıtıldı ve orijinal olarak Eurocopter'la Kawasaki Heavy Industries tarafından ortaklaşa geliştirildi. Eğitim, lojistik, tıbbi tahliye, keşif, hafif saldırı ve asker taşıma operasyonları için kullanılıyor. bir virgül yedi ton ağırlığında ve bir virgül yedi ton yük taşıyabilen helikopter, toplam bin dört yüz seksen beygir gücünde iki motora sahip. Saatte maksimum iki yüz altmış sekiz kilometre hıza çıkan helikopter, beş bin iki yüz metre irtifada maksimum altı yüz seksen kilometre menzile uçabiliyor. Bell dört yüz yirmi dokuz medikal helikopter, A B D'de tasarlanan modüler gövdeli hafif bir hava aracı. Hafif çift motorlu bu helikopter ilk olarak iki bin dokuz yılında tanıtıldı. Üretim amacı da acil tıbbi hizmetlere olan talepten kaynaklandı. Sedyelerin yüklenmesini kolaylaştırmak için arka kapısı bulunan helikopter, kırktan fazla ülkede acil servislere hizmet veriyor. bir virgül dokuz ton ağırlığındaki helikopter bir virgül iki ton yük taşıyabiliyor. Toplam bin iki yüz seksen beygir gücünde iki motora sahip helikopter, saatte maksimum iki yüz seksen yedi kilometre hıza çıkabiliyor. Ambulans helikopter altı bin metre yükseklikte uçabiliyor. Menzili ise maksimum yedi yüz yirmi iki kilometre.